Trabzonspor Büyükşehir Belediye Erzurumspor'la oynayacak. Hemen Trabzonspor'un eksiklerine de bakalım. Yani çok temel bir eksik var mı? Çok var gibi durmuyor ama Yusuf Sarı, Salih Kavrazlı, Muhammed Taha Tepe, Kamil Ahmet Çörekçi, Hüseyin Türkmen son ikili belirsiz. Trabzonspor'da gole en fazla katkı yapan oyuncular o listede önemli. Orada Nwakaeme doğal olarak ilk sırayı taşıyor. 6 maç 3 gol 1 asist. Afobe 7 maç 3 gol. Kampi 3 maç 1 gol 1 asist. Abdülkadir Ömür 8 maç 1 gol 1 asist.
Yani eksik oyuncular üzerinden başlayalım. Hiçbirisi 11'in parçası değil. Yusuf Sarı sadece 11'in adayı. Belirli sahip olduğu melekelerle. Tabii bence bu arada
Kamil Ahmet.
yoklukta. Yani Kamil Ahmet yokluğun oyuncusu. Yani olmadı Kamil Ahmet sol bek oyna. Yani bak Kamil Ahmet Çörekçi U21 milli takımının sol beki varken sol beke konuldu. Demek ki o Abdurrahim Dursun'a bu kadar güvenmiyordu Trabzonspor. Geçen sene Ünal Karaman'da da Hüseyin Hoca'da da Hüseyin Çimşir'de de şimdi de hatta Eddie Newton'da da o şekilde oldu. Abdullah Avcı bence Beşiktaş'a gelirkenki hayalindeki o kendi belki Türkiye futbolundaki gerçekliklerden uzak şekilde davranmayacak. Medipol Başakşehir, yani İstanbul Büyükşehir Belediye değil, milli takımdan sonra Medipol Başakşehir'e geldiği süreçteki önce savunmayı, sonra orta sahayı ve en son total olarak hepsini bir araya getirecek. Trabzonspor'un kadrosu bence çok çok yerildiği kadar kötü bir kadro da değil. Hatta şöyle söyleyeyim, Vitor Hugo'yla Edgar Ié geçen sene olsaydı Trabzonspor şampiyonluğu kutluyordu. Yani bu sene şampiyon bitirmişti. Şampiyonlar Ligi'ndeydi doğrudan.
Ben tek Victor Hugo ile bile bu işin
Tek Vitor Hugo bile orada şampiyonluğu yapardı Trabzonspor'u.
Evet.
Geçen seneki kadrodan bahsediyoruz tabii ki. Hani geçen seneki kadrodan bahsediyoruz. Şu kadro, Abdullah Avcı basın toplantısında da zaten bir seri yakalamak istiyoruz dedi. Seriye de bu maçla başlar.
Uğurcan, Marlon, Edgar, Hugo, Pereira, Flavio, Ekuban, Abdülkadir, Parmak. Nwakaeme, Abdülkadir Ömür, Afobe. Kağıt üzerinde nasıl Mehmet abi kadro?
Ben de şöyle söyleyeyim. Bence Abdülkadir Parmak yerine bir sakatlığı yok, eksik olmadığı için söylüyorum o listede. Son andaki güncelleme ne olur bilmiyorum. Baker sahada olur, Lewis Baker sahada olur. Onun dışında bu kadro olur zaten. Katılıyorum.
Abdülkadir Ömür'le Ekuban'ın da yerini değiştireceğiz herhalde arkadaşlar.
Evet. Hı. Ekuban'ı kenar forvet oynatır. Abdülkadir Ömür'ü birazcık daha Flavio ve Baker'la beraber merkezde kullanır ki benim sezon başında hayalini kurduğum üçlü orta saha buydu zaten.
Abdülkadir Parmak mı kenarda olur diyorsun?
Evet, Abdülkadir Parmak kenarda olur diyorum ben.
Benim aldığım istihbarat Abdülkadir Parmak'ın 11'de olacağı yönünde, onu söyleyeyim.
Eyvallah.
Hocanın özel olarak Abdülkadir'le yakından ilgilendiği söyleniyor.
Olabilir. Ben kendi futbol beynime göre diyeyim o zaman.
Acaba
Öyle söyleyeyim.
olabilir.
Yani ben kendi futbol beynime göre diyeyim.
Çünkü acaba hocanın buradaki Mahmut'u ya da işte o ikilisinden biri Abdülkadir Parmak mı olacak? Sanki net olarak.
Ben bir parantez açmak istiyorum.
Trabzon'da Mahmut'a ihtiyaç duyuyor mu?
Trabzonspor'dan da yazanlar oldu. Ben Abdullah Avcı Alanyaspor maçının kadrosunu İhsan Derelioğlu'na verdi demedim. Çünkü öyle bir kulübü arayanlar olmuş taraftara. Ben öyle bir şey demedim. Ben sadece sohbet ettiklerinde hocam nasıl, hayırlı olsun, aman oraya dikkat et, gözünü seveyim falan diye meslektaş toplantısı bile, yani sohbet toplantısı bile yapmış olabilirler belki. Kadroyu yaz, eline ver, öyle bir şey yok.
Tabii.
Onu bir belirteyim de.
Tabii iyi yaptın. Öyle anlaşılmışsa düzeltmiş olalım.
Trabzonspor'dan Ulaş Özdemir Bey yazmış zaten. Kulübü arayan taraftarlar oldu. Siz böyle bir şey söylediniz mi diye belirtelim. Ama üstüme yapıştırmaya çalıştılar.
Kimler?
Stüdyodaki arkadaşlarım. <laughs>
<laughs> Öyle mi? Peki. Burada Mehmet Ayan'a bir suçlama vardı. Sevgili Mehmet Ayan,
Yani Afobe ile mi başlar? Pardon, düzeltiyorum. Baker'la mı başlar? Flavio Baker başlar. Onu bilemiyorum. Abdülkadir Parmak konusunda senin aldığın istihbarata saygı duyuyorum. Ama sanki Baker hocanın o olgunlaştırıp oynatmak istediği ve takım savunmasına da kıymet ve katkı veren oyunun içerisinde olabilir mi diye düşünüyorum ama hiçbir şeyde de başta Alanya maçı olmak üzere hiçbir muhtemel 11'de de görmediğim için arkadaşlarımızın istihbaratına saygı duyuyorum. Dolayısıyla bu kadro bana uyar. Eyvallah. Ben her zaman böyle başlasa dahi Nwakaeme'nin merkeze doğru yakınlaşacağını, Ekuban'la beraber orada bir kalabalık oluşturacağını düşünürüm.
acaba Abdülkadir Ömür sağ tarafa gidip Baker merkezde olup Ekuban Afobe ikilisinden biri kenara gelir mi?
Ilgaz ama itiraz eder.
Yo.
Abdülkadir Ömür orta sahaya daha çok istiyordun sen.
Evet, Abdülkadir Ömür orta sahada.
Ben Türkiye'de Süper Lig'de çalışmış ve çok başarılı olmuş en az 3-4 tane hocadan Abdülkadir Ömür'ün ta ilk çıktığı dönemden itibaren yanlış yerde oynatıldığını ve maksimum çok iyi bir 10 numara olabileceğini ve onu her hocanın istisnasız harcadığını duydum. 3-4 tane hoca bunu söyledi. Yani Abdülkadir Ömür çıktığı gün itibariyle Türkiye'nin en iyi 10 numarası olabilecek yetenekte kapasiteli bir çocuk dendiğini duydum.
Altyapılardan itibaren merkezde farklı bölgelerde oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz tabii.
Evet.
10 numara lafı çok duydum ondan. Bilmiyorum Abdullah Hoca o hocaların arasında mıydı? Şimdi hatırlamıyorum.
Ege Cup'ta bizim Ege Cup'ken daha bu kadar önemini yitirmemişken merkezde orta sahaydı.
Günahını almayayım.
Sen anlatmıştın maçını işte.
Evet, U16 şampiyonasında Abdülkadir merkez oyuncusuydu orada.
Hı, U16 Ege Cup'larda. Evet, merkez oyuncusuydu. Ve iyi bir oyuncuydu bu arada.
Hatta böyle 6-8-10 gibi değil mi?
Evet, evet. Hı-hı.
Orada göz kamaştırıcı bir performans da vardı.
Orada kesinlikle.
Cafer'den de çok iyi performans vardı diye hatırlıyorum.
Evet, doğru.
Cafer'i kaybettik.
Cafer Trabzonlu Cafer.
Evet, Cafer Tosun yine.
Hı-hı.
Peki Trabzonspor, Büyükşehir Belediye, Erzurumspor.
Ben kesin kazanır diyorum çünkü Büyükşehir Belediye Erzurumspor iyi futbol oynamıyor.
Aynı kanaatteyim.
Hücum hattının hakkını vermiyor.
Mehmet
Novikovas dışında, bilmiyorum Novikovas oynuyor mu şu anda ama
Yani Novikovas oynuyor. Zaten milli takımda da gol attı. Şey de iyidir. Andre Gomez santroforları bak. O da hiç Ricardo Gomez miydi?
Ricardo Gomez.
Ricardo Gomez.
Erzurumspor'un kadrosunu şöyle bekliyoruz. Kayacan, Cenk Ahmet, Hasan Mina, Kaan Kanak, Petrus, Donald Obertan, Novikovas, Raşat Muhammed, Ricardo Gomez.
Cenk Ahmet'le Kaan Kanak'ın yerini orada değiştirelim lütfen.
Al sana kağıt üzerinde güzel iyi kadro.
Kaan Kanak sol bek, Cenk Ahmet Alkılıç sağ bek çünkü öyle söyleyelim. Hasan Hatipoğlu ve Mina. Evet.
Kağıt üzerinde iyi kadro dedi Mehmet Ayan.
Burada da Donald'la Petrus'un üstünde Obertan belki olabilir.
Erzurum seviyesi iyi kadro. Ilgaz Donald'çıdır yalnız.
Michel Donald tabii canım. Sergen Yalçın çok doğru kullanmıştı Malatya'da onu. Öyle söyleyelim. Ama ben hala Trabzonspor favori diyorum.
Ben de çok
Sevgili Serdar,
Favori.
çok fark.
Trabzonspor. Peki Galatasaray Kayserispor'a karşı oynayacak.
Çok önde yani.
Kimler eksik? Liste biraz kabardı Sarı Kırmızılılarda.
10 kişi değil mi?
Evet. Bir bakalım kimler olmayacak? Tabii iki oyuncunun adı yok. Çünkü yo var, hatta arkadaşlarımız <laughs> yazmışlar. Peki. Bu oyuncuların olmayacak tabii. Olmayacağı söyleniyor. Falcao, Luyindama, Etebo, Emre Taşdemir sakat oyuncular. Omar, Arda, Covid. Okan Koçuk, Belhanda, Babel.
Belhanda hasta. Babel Covid. Okan Küçük Belhanda hasta, Babel Covid.
Evet.
Yani ben Luyindama'nın bu kadar ciddi olduğunu öyle olduğu söylenmiyor da gelen ilk haberlerde.
3-4 hafta dönüyor şimdi.
Şimdi öyle söyleniyor. Tabii Emre Taşdemir, hadi Saracchi oraya dönüyor diyelim. Falcao, Mbaye Diagne'yle çıkıyorsunuz. Belhanda Babel noktasında. Ben şu kadar eksik olmadan önce, Babel'in de Covid pozitif çıkmadan önce Galatasaray kazanır diyor idim.
Ben
Ama şimdiye dönünce Kayserispor, Samet Aybaba ilk maç Samet Aybaba'nın elinde belki merkezde Galatasaray'ı durdurabilecek veyahut da onun kafasına uygun Aaron Lennon hala eski performansındaysa Galatasaray'ın başına iş açabilecek kadro kalitesi değil ama belirli özel oyuncular olan bir takımla oynayacak.
Pazartesi günü bir ortamda maç soruldu bana. Galatasaray'ı çok iyi bilen arkadaşlarımız, abilerimiz vardı. Ya dedim öbür haftaya bakalım demiştim. Şu anda öyle diyemiyorum. Pazartesiden Cuma'ya çok şey değişti.
Eksiklerle birlikte
Şu anda onu söyleyemiyorum, evet.
Yani şöyle söyleyeyim, mesela Pedro Henrique Kayserispor'da cezalı olmasaydı daha farklı bir şey daha da konuşuyor olabilirdik. Omar El Abdullahi'nin de yokluğunda. Bir Kayserispor'a da bakalım istiyorsan. Geliyorsa varsa eksik listesi.
birazdan bakalım.
Ha.
İsterseniz şöyle yapalım. Galatasaray'da gole katkı sağlayan sevgili Serdar isimlere bakalım.
Ha.
Çünkü en fazla katkı sağlayan 4 isimden 3'ü yok. Falcao. Bak çok tartışılan performans ama gole katkıya dikkat. 6 maç, 5 gol, 2 asist. Belhanda.
3 gol 1 asist. Yine tartışılan bir isim. Babel çok tartışılan bir isim. 8 maç 2 gol 2 asist. Emre Kılınç 9 maç 2 gol 1 asist.
Bir de şöyle bakmak lazım Mustafa. Bazı asistler veya goller 3 puan getiriyor.
Tabii.
Yani sadece gol veya öyle rakam gibi bakmamak lazım.
Tabii.
Maç kurtaran goller de var. Burada mesela bir tanesi Belhanda'nın herhalde. Hangi maçtı? Böyle maç kurtardığı asistler, goller de var.
Erzurum.
Erzurum. Tarihini de verirsin sen şimdi onu.
Erzurum işte ya.
Yani öyle bakmak lazım.
Bu sene olduğu için tarihini veremiyorum.
Hakikaten büyük sıkıntı. Yani ben de Ilgaz'a katılıyorum. Babel olsaydı tamam, hani forvet oynayabilme özelliği de var. Kanat oynayabilme özelliği de var. Forvetin arkası oynayabilme özelliği de var. Açıkçası bu kadar eksiklikten sonra nasıl bir kadro çıkar? Bilmiyorum. Yani o kadroyu da görmek isterim.
Galatasaray'ın beklediğimiz kadrosunu da verelim. Çünkü onun üzerinde tartışmalar da sürüyor. Emre Kılınç sahada olabilecek bu listeden. Şöyle bir Galatasaray bekliyoruz. Fatih, Saracchi, Marcao, Donk, Lines, Ömer, Taylan, Feghouli, Emre